Yapımı kısa süre önce Şehitkamil Belediyesi tarafından başlatılan Pet Park tamamlanarak hayvanseverlerin kullanımına sunuldu. Evcil hayvanları ile Pet Park'ta vakit geçiren hayvan sahipleri duydukları memnuniyeti dile getirdi ve Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ettiler. İnsan hayatına olduğu kadar doğadaki tüm canlılara yönelik projeler geliştiren ve başarıyla uygulayan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, hayvanseverlerin yüzünü güldüren bir projeyi daha tamamladı.
İlk defa geliyorum. Daha önce geçerken görmüştüm. Çok güzel. E, şehrimizde böyle bir şey yapıldığı için ben Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ediyorum.
İbrahimli Mahallesi'nde yapılan ve toplam üç bin beş yüz otuz dokuz metrekare büyüklüğüne sahip iki bölümden oluşan Pet Park içerisinde küçük ve büyük köpekler için rampa, halka, tünel, merdiven ve çeşitli eğitim figürlerinin bulunduğu yirmi dört adet farklı ahşap eğitim parkuru bulunuyor. Evcil hayvanları ile birlikte kaliteli zaman geçirmelerine yardımcı olan park koşullarını deneyimleyen hayvanseverler değerlendirmede bulundular.
Vallahi burası şu an Gaziantep'te tek. Çok güzel bir şey yapmışlar. Büyük ırk köpeklerimiz için ayrı bir yer, küçük ırk köpeklerimiz için ayrı bir yer. Bu kendi aralarına kavgayı engelliyor. Buradan Şehitkamil Belediye'mize Pet Park'ı bizler için buraya sunduğu için çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de çok beğendim. Yani Antep'te böyle bir hizmetin sunulması çok güzel bir şey. Ee, köpeklerin de hele de bu pandemi döneminde eve çok kapandık. Bizler de onlar da. Ee, böyle olması onlar için de çok iyi. Hava alıyorlar, sosyalleşiyorlar. Ee, belediyemize buradan tekrar teşekkür ediyoruz.